Önceki konuşmamızda özetle bahsettiğimiz bu meseleyi sizlerden gelen yoğun talep üzerine daha derinlemesine ve adeta bir uygulama rehberi tadında anlatacağım. Aman dikkat! Anlatacaklarım basit bir çek ve olsun sihirbazlığı değildir. Bu, kalbi terbiye etmeye ve feraseti açmaya yönelik ciddi bir manevi egzersizdir. Temeli ihlas ve sabırdır. Buyurun, derinlere inelim. Bu işin özü ve ahlakı nedir? Şunu baştan kalbinize kazıyın. Gaybın anahtarı yalnızca Allah'ındır. Bizim yaptığımız o anahtarı elinde tutan zata, Ya Rabbi, kapalı olan kalp kapılarından birini benim için hayırlıysa lütfen arala diye yalvarmaktır. Amacınız sevdiğiniz kişiyi kontrol etmek, manipüle etmek veya onun mahremiyetini çalmak olursa bu çalışma ters teper. Niyetiniz saf, temiz ve hayırlı olan neyse onu görmek üzere olmalı. Peygamber Efendimiz bir duada Allah'ım bana eşyanın hakikatini olduğu gibi göster buyurmuştur. İşte bizim niyetimiz de bu olmalı. Hakikati görmek. Bu beş isim bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlıdır. Her biri bir öncekinin üzerine inşa olur. Ya Latif, en ince frekanstır. Atomun çekirdeğindeki enerji gibidir. Gözle görülmez ama her şeyi kuşatır. Bu isimle Rabbimizden olayların ve kişilerin en ince ve en görünmez bağlarını fark etme kabiliyeti talep ederiz. Bu isim kalbinizin hassas bir anten olmasını sağlar. Ya Halim, Latif'in hemen yanında duran sakinleştirici frekanstır. Bu ismi zikrettikçe içinizdeki acelecilik, öfke ve telaş diner, feraset ancak sakin bir zihinle çalışır. Halim ismi o sakinliği inşa eder. Acele şeytandandır hadisinin bir tezahürüdür adeta. Ya alim ve ya habir. Bu ikisi bilginin iki boyutudur. Alim, ezeli ve ebedi ve kuşatıcı bilgiyi. Habir ise o bilginin en güncel, en anlık detaylarını ifade eder. Biri geniş açı objektif, diğeri yakın plan makro lens gibidir. Bu iki isimle sadece yüzeysel değil ve derinlemesine bir anlayış talep ederiz. Bu isimler, latif ile açılan anteni ve halim ile sakinleşen zihni bilgiyle doldurur. Ya Vedud, Tüm bu zincirin taçlandığı ve her şeyi kuşatan frekanstır. Bütün bu incelik, sakinlik ve bilgi sevgiyle yoğrulmazsa katı ve soğuk olur. Vedud ismi size merhametli bir bakış ve şefkatli bir yorum yeteneği verir. Karşınızdakini yargılamak için değil ve anlamak için bir kalp inşa eder. Adım adım uygulama protokolü derin havas usulüdür. Gün ve zaman olarak bu çalışmaya bir cuma gecesi veya pazartesi gecesi başlamak çok isabetli olur. Bu geceler bereket ve kabul açısından özel vakitlerdir. Ortam ve fiziki hazırlıkta mutlaka gusül abdesti alın. Bedeninizi tam bir temizlikle arındırın. Mümkünse oruçlu olun veya en azından hafif gıdalarla iftar edip öyle başlayın. Sessiz ve loş bir oda seçin. Bir rahle veya masanın üzerine yeşil bir örtü serin. Yanınıza bir bardak su alın. Bu su, zikir sırasında nefesinizin ve enerjinizin temas edeceği bir vasıta olacak. Zikri tamamladıktan sonra bu suyu niyet ederek içeceksiniz. Niyet ve başlangıç zikri çok önemlidir. Kıbleye dönüp oturun. Gözlerinizi hafifçe kapatın. 70 kere Ya Settar ismini okuyun. Bu, yapacağınız çalışmanın mahremiyetini muhafaza etmesi ve gereksiz kişilerin kalbine ve diline düşürmemesi içindir. 100 kere İhlas Suresi okuyun. Bunu amacınızı sadece Allah rızası ve anlayış temizliği için yaptığınızı teyit etmek için yapın. Şimdi içinizden derin bir niyet edin. Ya Rabbi, senin Latif, Halim, Alim, Habir ve Vedud isimlerinin hakkı ve hürmeti için beni nefsimin ve şeytanın kuruntularından arındır. Bana falanca kişi hakkında benim dünya ve ahiretim için hayırlı olan bilgiyi, eğer açmak benim için hayırlıysa, kalbime ve aklıma ilham eyle. Beni yanıltma, beni mahcup etme, beni hakikatten saptırma. Bu okuduğum esmaların nurunu önce benim kalbimi temizlemek için harca. Sonra hakkımda hayırlı olanı bana göster. Amin. Ana zikir tertibi 1001'er sayı iledir. Artık başlayabilirsiniz. Bu 5 ismi sırasıyla ve ayrı ayrı çekeceksiniz. Bir karışım yapmayın. Her ismi 1001 kere okuyun. Tesbih kullanın. Ancak her yüzde bir ara verip gözlerinizi açın. Suyunuza bakın. Derin bir nefes alın ve okuduğunuz ismin manasını bir düşünün. Okuma tekniği ya Latif diye uzatarak ve kalbinizin titremesini hissederek okumaktır. Sesli veya fısıltılı olabilir.
Önemli olan dudaklarınızın ve kalbinizin aynı anda hareket etmesidir. Bu günde yaklaşık 5005 zikirdir. Bu hafif bir iş değildir. İlk 7 gün bu sayıyı tamamlamaya gayret edin. Eğer fiziken zorlanırsanız her ismi 101 veya 313 kere çekip süreyi 21 veya 40 güne yayabilirsiniz. Ancak 1001 sayısının havas ilmindeki yeri ayrıdır. Daha derin bir nüfuz sağlar. Zikir sonrası yapılacaklar kilit noktadır. Zikri bitirdikten sonra önünüzdeki suya 7 kere ya Latif ya Vedud okuyarak üfleyin. Sonra Fatiha Suresi, 3 İhlas Suresi ve 1 Felak Nas okuyarak sevabını başta Peygamber Efendimizin ve tüm erenlerin ruhuna, sonra da niyet ettiğiniz konunun hayrına bağışlayın. O suyu için. Bu, zikrin bedeninize nüfuz etmesine bir vesiledir. Hemen bir sonuç beklemeyin. Kalkıp telefonu elinize almayın. Sükunetle yatın. Rüyalarınıza dikkat edin. Önünüzdeki 1 ila 3 gün içinde içinizde oluşan sarsılmaz bir hisse çok dikkat edin. Bazen kişi size kendisi gelir, bazen bir olay size her şeyi gösterir. Bu ilham genellikle ansızın ve net bir şekilde kalbinize doğar. Süre ve etkiler minimum 7, ideal 21 ve derinlik için 41 gündür. 41 günü tamamlarsanız İnşallah artık sadece o kişiye dair değil ve olaylara dair genel bir feraset kazanmaya başlarsınız. Etkileri önce siz değişirsiniz. Daha sabırlı, daha anlayışlı ve daha sakin olursunuz. İlişkilerinizde gereksiz çatışmalar azalır. Kalbiniz size doğru yolu göstermeye başlar. İçime doğdu dediğiniz anlar artar. Karşınızdaki insanın sözlerinin ardındaki niyeti daha rahat sezersiniz. Son söz ve özel davet. Bu anlattıklarım bu yolun genel ve derin usulüdür. Ancak her insanın manevi yapısı, isminin ve doğumunun rakamsal titreşimi farklıdır. Kişiye özel hesaplanmış sayılarla yapılan bir çalışma, şahsa özel ayarlanmış bir frekans gibidir ve tesiri daha kuvvetli ve daha hızlı olabilir. Eğer ben bu işi bana özel hesaplanmış sayılarla etkisi en hızlı ve en keskin şekilde yapmak istiyorum derseniz, Adınızı, anne adınızı, doğum tarihinizi ve ne düşündüğünü öğrenmek istediğiniz kişinin adını, anne adını ve doğum tarihini yorumlara yazın. Sadece ilk 20 kişiye özel olarak ebced değerlerine göre ve bu 5 esma için en uygun günlük çekim sayılarını tek tek hesaplayıp sizinle paylaşacağım. Bu bilgileri manevi arayışı olan dostlarınızla paylaşmayı, mecramı takip edip bildirim zilini açmayı ve duanızı esirgememeyi unutmayın. Dualarınız bu ilmin yaşamasına vesiledir. Allah hepimizin kalbini ve hakikati olduğu gibi gören basiretli kalplerden eylesin. Selametle.